Merhabalar. Daha önceki videolarımızda yardım kampanyası ile ilgili size bahsetmiştik. Şimdi solumda Bay Event Center'ın sahibi Yakup ve sağımda da Sena Organiz'in sahibi Cem Bey var. Evet, ben şimdi mikrofonu kendilerine uzatıyorum ve fikirlerini almak istiyorum. Evet Yakup Bey, hep beraber bu yola baş koyduk. Neler düşünüyorsunuz?
Allah nasip ederse bakalım yola çıktık. Beraberce yakın arkadaşlarımızdan, çevremizden toparlayabilmiş olduğumuz miktarları parasal olaraktan veyahut da ne vereceklerse fitre olabilir, zekat olabilir, her ne verirlerse versinler bunları birebir olaraktan gerçekten de ihtiyacı olan vatandaşlarımıza yani ulaştırabilmek. Amacımız o.
Asıl bu fikrin duayeni, yani bu fikri aslında ortaya atan kişi Cem Bey sağım tarafında. Böyle bir sohbette Cem Bey bir ortaya bir fikir sundu. Biz de hemen buna atladık, seve seve dedik, gönülden razı olduk. O yüzden şimdi mikrofonu Cem Bey'e uzatıyorum. Cem Bey, siz neler söylemek istersiniz?
Ya aslında herkes aynı şeyleri düşünüyor ama ben belki sizin içinizdekini dile getirmiş oldum. Bizim de kendi aramızda bir ailevi ortam olduğu için sizinle paylaştım. Nasipse yine en yakınlarımızda onların desteğiyle gönderecekleri yardımlarla hepsini toplayıp yine üçümüz hep beraber inşallah gidip muhtaç olan kişilere ulaştıracağız emanetleri.
İnşallah. Evet sevgili arkadaşlarımız, biz Türkiye'ye vardığımızda, o deprem bölgesine vardığımızda sizin bağışınızla bir tebessüm, bir gülümseme hediye etmek istiyoruz. O insanlara ufak da olsa bir umut ışığı sağlamak istiyoruz. Bu yüzden bu yoldan hepimiz yardımlarınız için şimdiden Allah razı olsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Teşekkür ederiz.